Merhabalar. Benim standartlarımda dahi biraz dandik bir kayıtla karşınızdayım. Konferansa gittiğimiz yerde otel odasında kayıt yapınca teknoloji tesis bu kadarına izin veriyor. Kusuruma bakmayın. Memleketin hali meydanda, olan biteni görüyorsunuz zaten. Buna ilişkin bir şeyler söylemek istiyorum. Enflasyon ne olur? Döviz kuru ne olur? Merkez Bankası bunları kontrol edebilir mi? Merkez Bankası bunları kontrol edemez. Edemediği için de her şey olabilir. Şimdi bu her şey olabilir, aslında ben bilmiyorum anlamında her şey olabilir değil. Ya da ya lanet olsun böyle işe her şey olabilir de değil. O da elbette var tabii ama e, bunun bayağı ciddi oturmuş bir teorisi var. Ve Merkez Bankası'nın işini yapmadığı yerde her şeyin olabileceğinin ispatı var. Bundan bahsetmek istiyorum size. Ana fikir şu, fiyatları beklentiler belirliyor. Bu beklentileri bir şekilde kontrol edebilmek lazım. Beklentiyi kontrol edecek olan Merkez Bankası. Merkez Bankası eğer işini yapmıyorsa beklentiler kontrol edilemiyor. Beklentiler kontrol edilemediği için insanlar fiyatların ne olmasını bekliyorlarsa ona göre fiyatlıyorlar. Fiyatlar da ona göre bir şey oluyor. Döviz kuru dediğiniz şey de nihayetinde bir fiyat. Şimdi bu şöyle bir şey. Çok uzun ve hani, epey eskiye dayanan bir teori bu. Fikir de hakikaten şu. Farz edin ki hepimiz enflasyonun yüzde üç olmasını bekliyoruz. Buna göre davranıyoruz. Herkes enflasyon yüzde üç olacak gibi fiyatlarını değiştirdiği zaman işte maaşlar da buna göre değişiyor. Ben girdilerimin fiyatlarını da buna göre arttığını görüyorum. Kendi sattığımın fiyatını da buna göre değiştiriyorum. Enflasyon da üç oluyor. üç olmasını beklemeyip de beş olmasını bekleseydik buna göre bir şey olacaktı. beş olmasını beklemeyip elli olmasını bekleseydik buna göre bir şey olacaktı. Peki neye göre elli olmuyor da üç oluyor dünyanın bir sürü yerinde? Oradaki ana fikir, enflasyon acaba işte yüzde on olur mu diye düşündüğünüz zaman başkalarının ne düşündüğünden bağımsız olarak başka insanlar on olmasını bekliyor mu acaba diye düşünmenize yer kalmadan o olmaz, o, o oralara gitmez diyebileceğiniz bir çerçeve, bir güç olması lazım. Onu dedirtecek olan güç Merkez Bankası. Herkesin bunu iyi anlaması, teoriyi bilmesi haliyle beklenmiyor. Ama hani bizim memlekette ben başka ne olursa olsun fiyatımı yüzde on arttıramam. Fiyatların yüzde on arttığı yerde bu mallar satılmaz. Çünkü diğer fiyatlar bu şekilde artmıyor olacak nasılsa diyeceğiniz bir his lazım. Onu sağlayan Merkez Bankası. Ana fikir şu. Merkez Bankanız eğer ciddi bir merkez bankasıysa ya işini dünyanın her yerinde Merkez Bankası'nın işi fiyatları kontrol etmek, enflasyonu kontrol etmek.
O zaman Merkez Bankası'ndan şunu bekleyebiliyoruz. Şöyle düşünebiliyoruz. Diyelim ki ben enflasyonun yüzde otuz beş olmasını bekliyorum. Bu makul mü? Başka insanlar böyle davranabilir mi? Enflasyon gerçekten yüzde otuz beş olabilir mi? Ben de buna göre kendi fiyatlarımı arttırayım mı diye düşündüğüm zaman ya olamaz o. Çünkü enflasyon oralara doğru giderse Merkez Bankası öyle bir boğar ki bu ekonomiyi, kimse bir şey alamaz hale gelir. Kimsenin bir şey alamadığı yerde ben bu fiyatlarla iyot gibi ortada kalırım. Dolayısıyla da bu fiyatı yanlış belirlemiş olurum. Hiç buraya gitmeyeyim ben. Bunu dedirtebilen Merkez Bankası'nın o ekonomiyi boğması gerekmiyor. Bu işin güzelliği burada. Eğer Merkez Bankası size ya enflasyon iki olur, üç olur, belki geçici olarak beş olur ama yedi sekiz olmaz, ona nasılsa Merkez Bankası müsaade etmeyecek dedirtebiliyorsa, o zaman siz enflasyonun yedi sekiz olacağı gibi fiyatlama davranışına girmiyorsunuz. Girmediğiniz için de Merkez Bankası sizinle mücadele etmek zorunda kalmıyor. Ekonomiyi boğmak, reel faizleri çok yükseltmek zorunda kalmıyor. Kalmadığı için de mutlu mesut yaşıyoruz hep beraber. Tamam, şimdi bu Merkez Bankası işte kredibilite deniyor buna. Güvenilirliğin neden önemli olduğunun zaten hikayesi bu. Döviz kurları, bunlar da fiyat. Ve şunu herhalde herkes anlıyor. Sizin paranızın, enflasyon dediğiniz şey sizin paranızın mallar ve hizmetler karşısındaki değerinin düşmesi. Fiyatların artması aynı miktar paranın daha az şey alabiliyor olması demek. Sizin paranız enflasyon nedeniyle kuşa dönüyorsa, diğer ülkenin parası orada enflasyon düşük olduğu için kuşa dönmüyorsa, sizin paranız bir şey alamıyor ama o ülkenin parası hala bir şeyler alabiliyorsa, bu iki para arasındaki fiyat da değişmek zorunda. Sizin paranız bir şey alamayan paranız, bir şey alabilen para karşısında değer kaybetmek zorunda. Biz Türkiye'de buna baktığımız zaman kur yükselecek diyoruz. Tamam. Bu genellikle enflasyon zıplamadan önce oluyor zaten. Yani bakıp Türkiye'de enflasyon zıplayacak diyorsak, enflasyonun kendisi zıplamadan önce kur zıplıyor. Niye? Çünkü fiyatlar yavaş değişen şeyler. Yani enflasyon bir günde yüzde yirmiden yüzde otuza fırlamıyor. Her şirket her malın fiyatını değiştirmiyor. Değiştiği zaman bu kadar çok değiştirmiyor. İşte müşteri kaybederim, acaba yandaki şirkette benimle beraber değişecek mi vesaire. Bunun da bir dünya teorisi ve anlayışı var. Ama hani iktisatta buna yapışkan denir. Fiyatlar yapışkan şeyler, böyle zıplayan şeyler değiller. Halbuki menkul kıymet fiyatları öyle değiller. Kurlar öyle değiller. Onlar zıplayabiliyorlar. Eğer ben yarın liranın değer kaybedeceğini düşünüyorsam o zaman bugünden satacağım o lirayı. Değer kaybetmesini beklemeden. Herkes böyle yaptığı zaman lira bugün değer kaybedecek. Olan da bu zaten. Şimdi bu anlattığım şeyin eğer Merkez Bankası'nın işini ciddi yapıyorsa o zaman enflasyon beklentilerini çıpalayabiliyor. Bunu kontrol ederek de enflasyonun kendisini kontrol edebiliyor. Eğer bunu yapamıyorsa, Merkez Bankası işini yapamayacak aslında, yapmayacak diye düşünüyorsak o zaman her şey olabiliyor. Ve enflasyon illa yüksek olacak demek değil bu. Ne olacağını bilmiyoruz. Her şey olabilir demek. Tamam. Ee, bu bir belirsizlik durumu.
Bunun teorisi çok zarif, matematiği çok güzel ve ben senelerce bunu anlattım derslerde vesaire. Ee, anlatırken de hani bakın ne kadar hoş bir teorik güzellik bu, ee, ne kadar zarif bir matematiksel ispat diye anlattım. Fakat dünyada bunun karşılık geldiği bir şey söyleyemiyordum aslında. Ee, ta ki iki bin on üç senesinin Aralık ayında, işte bu şu anda on yedi yirmi beş Aralık dediğimiz e, hani yani siyasi olarak ortalık çalkalandı. Şimdi düşünürseniz eğer o işte kasetler, kayıtlar, bilmem neler falan filan bunun kura bir etki etmesini bekliyor muyuz? Belli değil. Öyle olması için neden yok. Ama o zaman da Merkez Bankamız çok düşük bir faizle, nereden baktığınıza bağlı olarak ya negatif reel faizle ya çok düşük bir reel faizle iş yapmaya çalışıyor ve yani Merkez Bankası hani böyle çok da sıkı tutmuyor bu işi hissi var. Ee, ama şimdiki kadar da böyle yani nasılsa yapamaz dedirtmemiş bize. Ee, böyle bir hafif belirsizlik hali var. Ama zaman serisine bakarsanız tavsiye ederim. Kurların birdenbire zıplamadığını göreceksiniz o dönemde. Hafif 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 kur yükselmeye başlıyor. Aralık ayının başında kur iki. bir dolar iki lira. Tamam. Güzel zamanlar. Enflasyon da yüzde yedi buçuk bu arada. Biz de şikayet ediyoruz. Faiz, e, enflasyon hedefi yüzde beş. Gerçek enflasyon yüzde yedi buçuk böyle şey mi olur filan diye. Onlar da güzel zamanlar. Ee, Ocak ayında da Merkez Bankası'nın para politikası kurulu toplantısı var. Hepimizin beklentisi işte hani kur yavaş yavaş yükseliyor, böyle belirsizlik artmış, ortalık sallanıyor filan. Merkez Bankası çıkacak, faizi arttıracak ki kontrol edecek. Yani ben burada Merkez Bankası var diyecek. Tamam. Ee, o zamana kadar yavaş yavaş yükselen kur yirmi bir Ocak iki bin on dörtte Merkez Bankası Para Politikası Kurulu'nun hiç dünyada bir şey olmuyormuş filan gibi böyle yani biz, biz kur şeyleri, faizleri değiştirmiyoruz. Ee, bu olup bitene dair de söyleyecek hiçbir şeyimiz yok. Mır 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 dediği bir e, para politikası kurulu toplantısı sonrasında birdenbire uçmaya başlıyor. Niye esas olaylar olurken niye on yedi yirmi beş Aralık'ta değil de ta yirmi bir Ocak'tan sonra uçmaya başlıyor? Çünkü Merkez Bankası ben yokum demiş orada. Bana bakmayın dediği anda Merkez Bankası bir dakika artık kim tutacak bizi? Kur işte iki nokta iki filan o sırada. iki nokta iki olan kurun iki nokta üç olmamız, olmasının önünde nasıl bir engel var? Kim tutacak bunu? Tamam. üç olmasının önünde nasıl bir engel var? Kim tutacak bunu? Birdenbire zırf diye fırlamaya başlıyor kur. Tamam. Ee, bundan bir haftadan az zaman sonra ayın yirmi yedisinde kur sanırım böyle gün içinde iki kırkı falan bulmuşken Merkez Bankası tam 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 durun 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 dur yapacağım işimi diyor. Tamam. Ee, bu çok güzel bir örnektir. Merkez Bankası çıkıyor diyor ki o sırada e, biz yarın ayın yirmi sekizinde takvimde olmayan bir ara para politikası kurulu toplantısı yapacağız. Duyuru bundan ibaret. Faiz arttırıyoruz demiyor, hani işte olan biten bilmem ne falan demiyor. Sadece biz yarın toplanıyoruz diyor. Bundan hepimiz anlıyoruz ki ha tamam Merkez Bankası bu olup biteni gördü. Dolayısıyla çıkacaklar ve doğru düzgün para politikası yapacaklar. Önemli olan şey şu. Ayın yirmi sekizinde değil, yirmi yedisinde bu duyuruyla anında lira değer kazanmaya başlıyor.
Merkez Bankası'nın işini yapacağına güven geldiği anda lira değer kazanmaya başlıyor. Gerçekten de ayın yirmi sekizinde bir gün sonra çıkıyorlar ve çok ciddi bir faiz artışı yapıyorlar. beş puan. Tamam. Bunun sonucu kurun bir miktar istikrar kazanması. O sırada Merkez Bankası'nın bunu yapmasıyla ha tamam bak o zamanlar hala böyle şeyler düşünebiliyorduk. Geçen sefer hata yaptılar ama yaptıkları hatayı anladılar. Şimdi doğrusunu yapıyorlar. Bundan sonra doğru düzgün iş bekleyebiliriz dedirttiler bize. Ondan sonra tekrar tık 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 faiz indirmeye başladılar. Kur gene sapıtmaya başladı. O döngüyü biliyorsunuz zaten. Şimdi buradaki mesele şu. Şu anda bizim Merkez Bankamızın yaptığı gene benzer bir şekilde işte hani enflasyon ölçüldüğü söylendiği şekilde yüzde yirmi, Merkez Bankası'nın enflasyon hedefi yüzde beş, Merkez Bankamız da haldır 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 faiz indiriyor. Şimdi yaptığı işi ciddiye alan bir Merkez Bankası'nın bunu yapması hiçbir ölçüyle, hiçbir mantıkla, teoriyle mümkün değil. Olmadığı için Merkez Bankası ben yokum, bu işe ben bakmıyorum diyor. Böyle dediği için de kur ve enflasyon beklentileri kontrol edilemez. Beklentisi kontrol edilemeyen şeyin kendisi de kontrol edilemez hale geliyor. Derdimiz şu anda bu. Peki benim bu anlattığım basit temel teoriyi Merkez Bankası bilmiyor mu? Orada hala bunu bilen, iyi anlayan iyi iktisatçılar var. Ee, ama para politikası yapanlar arasında yani bunu aldırılmadığı gayet aşikar. Ve bu haklı olarak büyük bir öfke konusu hepimiz için. Değil mi? Utanabilmek önemli bir haslet. Şimdi e, Türkiye'de makro iktisadi değişkenler ve mali piyasalar bu şekilde kontrol edilebilir değiller. Türkiye'de de değiller, başka hiçbir yerde de değiller. En nihayetinde ciddi bir yönetişim ve ciddi bir iktisat politikası çerçevesi içinde insanların doğru düzgün iş yapabilmeleri için elzem. Bizde o çerçeve ortadan kalktı şu anda. Olmadığı için de mütemadiyen bir her şey olabilir dünyasında yaşıyoruz. Şunu söyleyeyim, iki bin on üç iki bin on dördün aksine yarın Merkez Bankası çıkıp faiz arttırsa bunun etkisi düşük olur. Çünkü artık şunu öğrendik. Faiz bir defa artırabiliyorlar. O da tamam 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 bu çok bozuldu şimdi dedikleri için. Ondan sonra tekrar üstlerindeki baskı gene indir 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 olacak. Nasılsa inecek o faiz. Nasılsa gene bozulacak. Nasılsa gene bozulacak olan şeye bugün güvenmeyecek kimse. Dolayısıyla burada ciddi bir sorunumuz var. Şimdi bu anlattığım şeyin bir karamsarlık yaratıyor olduğunu tahmin ederim. O karamsarlığı hissetmek için benim bu anlattığım şeyleri duymaya ihtiyacınız olmadığınızı da tahmin ederim. Yani şu memlekette yaşayıp olup bitene bakıp mutsuz olmamak için ya hiç anlamıyor ya hiç aldırmıyor olmak gerekiyor.
Dolayısıyla sizin benim gibi hani ya burası da bizim ülkemiz, seviyoruz biz burayı diyen insanlar için de bir e, iç yarası ülkenin hali. E, öte yandan bu burası da artık iflah olmaz karamsarlığına kapılmamak önemli. E, şu anda içinde yaşadığımız şeyler bize olan şeyler değiller, bizim yaptığımız şeyler. Merkez Bankası'nı bu şekilde e, iyiliş etmiş olmak bir tercih. Bunlar bu ülkenin yaptığı bizim seçimlerimiz e, ve böyle yapmak zorunda değiliz. Başka türlü merkez bankacılığı mümkün, bu ülkede de yapılabiliyor, yapıldı da. Dolayısıyla e, bir taraftan e, hani böyle küçük işlerle bunu değiştiremeyeceğimizi görmek lazım. Ha, Merkez Bankası bir sonraki toplantıda faiz indirmese ne iyi olmaz mı? Yani indirmesindense indirmemesi daha iyi. Öte yandan indirmese ne olur? Yani büyük ölçüde pek bir şey olmaz. Ben nasılsa umurumda değil demiş olan Merkez Bankası bunu faiz biraz arttırsa, biraz indirse, değiştirmese vesaire, bu genel yönetişim çerçevesinin içinde yapılabilecek işler son derece sınırlı. Ee, onun için de sadece Merkez Bankası'nın değişmesini beklememek gerekiyor. Öte yandan e, Türkiye hala Merkez Bankası'nda olmasa bile ülkesinde kuvvetli bir merkez bankacılığı birikimi olan bir ülke. Yani şunu hepimiz düşünebiliyor olmalıyız. Bu memlekette ciddi bir merkez bankacının çıkıp, aha burada Merkez Bankası kanunu var, ben de buna tabiyim. Bu kanun bana diyor ki fiyat istikrarını sağla. Bunu yapacağım. Maliyeti yüksekse de o maliyeti hükümet düşünsün demesi mümkün. Ama bunun işe yarar olması için, güven tesis edebilmesi için bunu diyen Merkez Bankacının ertesi gün görevden alınmayacağı bir sistem içinde iş yapıyor olmak gerekiyor. Dolayısıyla da burada sadece Merkez Bankası'na değil, bütünsel olarak yönetişime bakarak daha doğru düzgün iş yaptığımız bir memleket istemek ve bir memleket için uğraşmak gerekiyor. Bu anlayışın ve aktarmaya çalıştığım teorik çerçevenin ülkede olup biteni ve yapılabilecek şeyleri düşünmenize yardımcı olduğunu umarım. Teşekkür ederim.